Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere harika, bol yeşillikli, çok güzel bir kısır tarifim olacak. Geçelim hemen yapım aşamasına. İlk önce iki su bardağı kısırlık bulgurumuzu kabımızın içerisine aldık. Üzerine bir tatlı kaşığı tuz ilavesi yaptım. Ardından iki su bardağı sıcak su ekliyorum. Kullanmış olduğum bardak ölçüleri standart bardak ölçüsü. Kaşıkla karıştırıyorum. Üzerine bir tabak kapatıyorum. on beş dakika dinlenmesini bekliyorum. Bulgurumuz dinlenirken biz geçelim hemen yeşilliğimizi hazırlamaya. Bir demet yeşil soğanı küçük küçük doğruyoruz. Ardından bir demet maydanozumu aynı şekilde doğruyorum. Daha sonra kıvırcığımı da aynı şekilde hazırlıyorum. Ardından dört adet küçük boy salatalık kesiyorum. Salatalıklarımı sadece başlarını alıyorum. Kabuklarıyla beraber doğruyorum. Küçük boyutlarda doğrarsanız daha güzel olur. Salatalıkları da bitirdikten sonra ardından üç adet sarımsağımı bıçağımla küçük küçük kesiyorum. İsterseniz rende de yapabilirsiniz. Bütün yeşillikleri hazırladım. Geçelim hemen bulgurumuzun başka bir kap içerisine aldım. Hafif karıştırıyorum. Sıcak olduğu için bu şekilde soğumasını sağlıyorum. Üzerine bir yemek kaşığı domates salçası, bir yemek kaşığı biber salçası ilave ediyorum. Sarımsakları ilave ediyorum. Baharatlarını ekliyorum. Bütün malzeme listemi de videomun alt kısmına yazacağım. Oradan da takip edebilirsiniz.
Kısa bir karıştırma yapıyorum. Ardından üzerine bir miktar sıvı yağını ekleyeceğim. Bir çay bardağı sıvı yağımın yarısını ekliyorum. Tekrardan karıştırıyorum. Ardından hazırlamış olduğum yeşilliklerimin hepsini içerisine alıyorum. Üzerine bir adet sıkılmış limon suyunu ekliyorum. Kalan sıvı yağımı da üzerine ekliyorum. Bir e, çeyrek çay bardağı kadar sıvı yağ daha ekliyorum. Ardından karıştırıyorum. İsterseniz nar ekşisi ekleyebilirsiniz. Ben tercih etmediğim için eklemedim. Çok lezzetli bir kısırımız oldu. Şimdiden deneyenler için kolay gelsin diyorum. Buraya kadar videomu izlediyseniz çok teşekkür ediyorum. Farklı bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.